Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Minyonlar doldu.
Umarım iyisinizdir. Keyifli bir maç olur. Biz de bir keyif almış oluruz. Şimdi ben her zaman söylüyorum. Benim takım olmadığı için rastgele takımlarla giriyorum oyuna.
Ateşimden kaçamazsın.
Aradan. Ulan biz kaynayacağız arada ya. Oo tamam, bu güzel. Hadi bakayım. Anca gidersen.
Ateşe hükmet.
Şimdi bu arkadaşlar da inşallah güzel bir performans sağlar eder.
Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Biz de keyif alırız.
Geri çekil.
Valla şu durumdayken tabi oyunun başındayız. Yani bir şey deme şansımız yok. Ya abi adamı
Gizemin tüm gücünü sana göstereceğim.
Düşmanı katlettin.
tamam iyi. Bu güzel oldu işte.
Bağlantı kesiliyor.
Abi üstümüz başımız yanmış kavrulmuş gibi olduk. Baksana hiçbir şeyimiz kalmamış. Tam boynak yırtılmış bizim ya.
Bazen alev sörfü yapsam diyorum.
Ya Harley'e bak Allah'ını seversen aşağıda darlıyor. Bizim destekle körümüz herhalde o belli oldu zaten. Oyunda her zaman söylüyorum bir tane körümüz oluyor.
Katledildi.
İnşallah topalımız olmaz diyoruz.
Düşman katledildi.
Adam lan
Bu büyü değil, gizem.
oğlum yani sen artık çıkamam sen geçti bitti. Lan ne yapıyoruz lan biz yandan yandan niye vuruyor arkadaşlar?
Skor. Seri katil.
Vallahi billahi lan arkadaş nasıl oldu böyle? Vallahi böyle yandan yandan tekme atar gibi bir haline ultiler multiler attık.
Arkadaşın katledildi.
Ya neyse en azından hiç değilse fukara sümüğü gibi yapıyor. Ne yukarıdakini al valvine ya.
Düşman katledildi.
Abi haritanın her tarafında bizi oynatmaya çalışıyorsunuz ya.
Arkadaşın katledildi.
Lan gir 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 gir. Allah'ım yarabbim. Lan manam bitti manam.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Girsene lan. Lan adam. Lan Allah seni bildiği gibi yapmasın Emre. Gittin ne yapıyorsun sen lan? Hayret bir şey ya. Adam yanımızda duruyor gitmiş milyon şeyin kulenin içinden milyonları kesiyor ya arkadaş.
Bazen alev sörfü yapsam diyorum.
Dedik ya körümüz belli olduydu. Bu da topalımız mı çıkacak? Ne yapacak anlamadım yani. Şu Spört niye bu kadar böyle adamı darlıyorsun sen yavru?
Ateşin çocuğu.
He?
Katledildi.
Patlaması.
Niye darladın bakayım sen öyle? Ben bir darlayayım ben seni bir. Ulan seni.
Abi.
Geri çekil.
Nereye geri çekil lan? Lan oğlum kuleyi bile açamıyorsun, geri çekilden bahsediyorsun ya.
Yanarak can vereceksiniz.
Adam seni hacamet etti lan.
Saldır.
Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Ha. Tigrus önüne katıyor, bunu kovalıyor kardeşim. Vallahi bak ya. Lan oğlum Harley.
Bu büyü değil, gizem.
Onun yüzünden ulti boşa gitmeyeydi bari. Lan biriniz atayım şu. Dur lan. Bak. Oğlum niye kaçıyorsunuz? Kaç lan, kaçmazsanız alacağız lan. Oğlum vur şuna lan.
Düşman katledildi. Düşman seri katile
Hele şükür yani vallahi bir anda gözler açıldı ya. Ha.
Saldır.
Halle yine gitmiş.
Geri çekil.
Bizim geri çekil diyordu arkadaş bizim. Şimdi de bak toplan diye üstünü başını yırtıyor. Ne oldu biraz önce çekil diyordun?
Ateşe hükme, ateşin çocuğu.
Şunu ben büyüleyeyim.
Arkadaşım kana susamış.
Ateşimden kaçamam.
Kuleniz yıkıldı.
Ya şuraya mı nereye oynayacağımı şaşırdım arkadaş. Vallahi billahi ya.
Gizemin tüm gücünü sana göstereceğim. Ateşin çocuğu.
Bak.
Lav patlaması!
Arkadaş arkadan
Takımın kaplumbağayı katledildi.
Eldar şampiyonu geldi vallahi ya. Arkadan buna biraz.
Takım arkadaşın katledildi.
Lan vay Cinali vay. Abi nereye gidiyoruz Allah'ını seversen, adamı yakalayacakmış gibi biz arkasından gidiyoruz ya.
Düşman katledildi.
Bunlara güven mi olur ya? Adam oynamadı. Gitti anasını satayım oradaki hayvanla börtü böceğiyle uğraştı. Bak.
Bazen alev sörfü yapsam diyorum.
Gördün mü abi? Bak adama oynamıyor ya, oynamıyor abi. Bakın böyle bir şey ya. Ulan oğlum. Harley'e bak ya. Sen ne yapıyorsun lan? Ultiyi bana niye attın? Allah Allah. Adam yanındakini ulti atmadı, bana attı ya. Ne oldu lan? Hadi demin de şimdi de desene çekil diye.
Yanarak can vereceksiniz.
Takımın bir kule yıktı.
Aman ha. Yapacak bir şey yok. Ben kaçarım Beyze doğru. Abi aşağıya bak ya, aşağıya bizim.
Ateşe hükme.
Lancelot'a bakar mısın?
Düşman katledildi. 2'de 2.
Saldır!
Ateşin çocuğu.
Ulan büyücüye bak ya.
Lav patlaması.
Ulan büyücü bile ne darlıyor. Hala kalkmışsın anasını satayım. Lan vur. Heh, al börtünü böcüğünü de biraz kendine gel ya.
Takımın bir kule yıktı.
Heh, Xbox'u da bana ver.
Topla!
Tamam ben kovalarım ben burada onu.
Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Kana susamış.
Abi vallahi anlamıyorum ya. Bak.
Takım arkadaşın katledildi.
Nerede? Heh. Oyna lan oyna, geleceğim şimdi oyna. La oynasana. Bak Allah Allah. Abi. Pss. Sizin gibi takımın ya. Vallahi billahi ya. Kanser ediyorsunuz adamı ya.
Geri çekil.
Adam gitmiş mide gitmiş ya. Lan oğlum ben büyücüyüm. Ben oynayacağım midde lan. Normalde bırakacağım yerde
Ateşimden kaçamazsın.
3 kuruşa satacağım en sonunda seni ya.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması.
Rakipsiz.
Lan oğlum. Clint'e bak ya. Vallahi lan Clint.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması.
Düşman katledildi.
Abi adamlar arkasının önüne bakmıyor vallahi. Herkes Clint şeyin derdine düşmüş ya.
Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
Ulan şu haritanın her tarafında oynadım ya. Vallahi bak XP, altın, mid, orman.
Gizemin tüm gücünü sana göstereceğim.
Bizim bunlar ne deyin o zaman oyuna girmişler anlamıyorum ki. Adam ADC yerine el kurtarıyor. Ondan sonra takım işte yapacak bir şey yok abi. Bundan sonra körüm topalın eksik olur mu kardeşim?
Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Olmaz tabii yani. Ben şu midi ittirmem gerekiyor. Bu yoksa ya siz var ya.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Allah'tan ultisi olmuş. Lan ultisi olsaydı biz bittiydik ha.
Kana susamış.
Adam aşağıda aşağıda bak.
Efsanevi.
Bak aşağıda.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Adamlara neredeyse parmağıyla biz göstereceğiz lan. Adamlar burada, gidin de adamlarla. Vallahi uğraşın edin diye ya. Bak.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması.
Takımın bir kule yıktı.
Durdurulamıyor.
Neyse hadi.
Yanarak can vereceksiniz.
Minyon yok, kuleye girmek. Lan Xbox geldi ya. Lan oğlum. Lan gelseneniz lan.
Ateşin çocuğu.
Lan.
Lav patlaması!
Efsanevi.
Eyvah. Kaç oğlum kaç. Bunlar adamı dört kola bindirecekler vallahi, şuna bak.
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Vallahi bazen keyifli maç diyoruz ama bazen de harbiden böyle oldu mu keyif alamıyorsun arkadaşlar. Çünkü adam nerede oynamaya çalışıyor?
Saldır.
Harita gözlerine girmiş. Kimse haritaya bakmıyor. Beynen minen oynuyorlar. Vallahi.
Ezip geçti. 2'de 2.
Ya 2'de 2 de yapar, 3'te 3 de yapar. Niye? Adama biz destek olmasak mı? Sen neyi 2'de 2 de yapıyorsun lan? Alayınız çöpsünüz anasını satayım. Lan oğlum.
Lord'a
Bak Clint'e aslan kesildi şimdi.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Lan arkadaş şunun da ultileri geç açılıyor.
Yanarak can verecek.
Nasıl hazır kinek oldun değil mi? Ya bari gidersin ondan sonra böyle.
Lord'a saldır.
Bak ya adamlar o kadar böyle beynen minen oynuyor ki. Kili aldın da arkana baksan minyonlar var ya.
Ateşe hükmet. Ateşin çocuğu.
Senin gözüne gözüne ok atıyor ama bakmıyorsun işte.
Katledildi. Rakipsiz. Saldır.
Yani adamın gözüne gözüne ok atıyor ama ne yapayım abi, bakmıyor yani. Ha. Bak şunlara bak, şunlara. Bak kil için bak. Bak kil için bak.
Buraya kadar.
Ha.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya. Oğlum siz nasıl ilerlediğinizi biliyor musunuz? Kimin sayesinde bu kadar ilerlediğiniz, oraya gidiyorsunuz yani?
Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Kil ala. Arkadaşlar kil alacağız ama kil oldular.
Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Ha.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Lan oğlum nereye atıyorsun lan? Nereye atıyorsun lan?
Katledildi. Buraya kadar.
Lan kaç kaç. Vallahi olsa seni pırasa gibi doğrayacaklar anasını satayım ya.
Lord'a saldır.
Lan toplansana oğlum, hala börtü böceğine uğraşıyor ya. Vallahi şu Lancelot'e ne kadar şey oldum be arkadaş yani.
Buraya kadar.
Ateşin çocuğu.
2'de 2.
Lav patlaması!
3'te 3.
Rakip katledildi.
Normalde bırakacaktım kili de abi. Bizimkileri valla o alırdı yani.
Bazen alev sörfü yapsam diyorum.
Ya kule açacak, kule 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 açın kule.
Ateşimden kaçamam.
Kule arkadaşlar, kule kule. Kule. Adam gitmiş hala Helper'da bakar mısın ya? Sen gitmişsin orada hala da börtü böcük orman derdinde. Gözüne girsin o orman ya. Oğlum çık da oyna biraz, oyna.
Gizemin tüm gücünü sana göster ateşin çocuğu.
Vallahi. Şuraya bak. Lan.
Katledildi.
Nasıl sizi?
Düşman katledildi.
Lan oğlum ne yaptın lan? Ne yaptın lan? Kucağımıza atıyorum oğlum. Zaten canımız yok. Allah seni var ya.
Efsanevi. Ancak infaz.
Ulan bizi götürttüreceğiz ya.
2.
Adamı kaldır sen kucağına at lan. Canımız yok zaten lan.
Katledildi. Rakip katledildi.
Hele şükür vallahi bunu böyle kuleye müleye alamayacağız herhalde. Bu maçı da verdik. Neyse yine ellerine sağlık. Yine güzel keyifli bir maç oldu. Biraz stresli geçiyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. MVP de bize vermiş. Kardeşim yani o kadar da olacak ya. Ortalığı biz duman etmiş. Kimse bir şey yapmamış ki. Şuraya bak. Takım savaşında bütün koridorları gezmişim ya. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. İnşallah başka bir videoda görüşürüz. Beğenip de abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.